Değerli izleyenler, Ordu'nun Altınordu ilçesinde gökyüzünden düşen tanımlanamayan cisim korkuya neden oldu. Cismin gökyüzünden düşüşü kameralar tarafından an be an işte böyle kaydedildi. Garip cismin gökyüzünden düşüşü kameralar tarafından böyle kaydedildi.
Şimdi bu da e, bu şekilde geldi.
Top oynayabilirsiniz, tamam.
Yalnız bu arkasında bayağı bir yuvarlak e, alev topu gibi, hani kıpkırmızı. Böyle çize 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 indi, lokantanın üstüne düştü.
Tamam e,
Ve o şeyi eritmiş.
ama
Alüminyonu eritmiş lokanta.
Yer Ordu'nun Altınordu ilçesindeki organize sanayi bölgesi. Arkasında paraşüt olan cisim gökyüzünden süzüldükten sonra böyle düştü.
Şuradan ağrı bir e, alev topu şeklinde geldi. Döne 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 dedim bu ne, şaşırdım, korktum tabii ki. Geldi, binanın üstüne düştü.
Lokantanın çatısına düşen cisim çatıyı deldi. Ayrıca cismin düştüğü lokanta çatısında yanıklar oluştu.
Çay arabaları yıkıyor. Görünüyor. İşte bunların üzerine düşse ne olacaktı? Orada dolum tesisat olur, içine düşse ne olurdu?
Görgü tanıkları cismin alev topu şeklinde düştüğünü belirtiyor.
top oynayabilirsiniz, tamam.
Ee, bu şekilde geldi. Yalnız bu arkasında bayağı bir yuvarlak e, alev topu gibi, hani kıpkırmızı. Böyle çize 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 indi, lokantanın üstüne düştü.
Tamam e,
Ve o şeyi eritmiş.
ama.
Alüminyonu eritmiş lokanta.
Görgü tanıkları bir önemli uyarı yapıyor. O uyarı ise şöyle. Organize sanayi bölgesi içinde gaz ve çay gibi yanıcı maddelerin işlendiği tesisler var. Yabancı ve yanıcı cismin buraya düşseydi Ordu havaya uçabilirdi.
Ben şaşırdım biraz. Dedim bu ne? Kıvrıla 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 gitti, lokantanın üzerine düştü. Ve orayı da yaktı.
Evet.
Yabancı cisim organize sanayi bölgesinde korkuya neden oldu. Olay yerine gelen polis inceleme başlattı ancak esnaf şimdi hem cismin ne olduğunun hem de kim tarafından gönderildiğinin açıklanmasını istiyor.
Ben böyle bir şey hiç görmedim. Zembil membil değil bu. Bu kesinlikle helikopterden falan atma mı? Artık. Çünkü bunu alttan yaksan göndersen çıkmaz bu.